Gir lan içeri! Gir! Gir lan! Gir lan içeri! Gir lan içeri! Geç. Aç lan kapıyı!
Geç geri.
Gir içeri!
Geç geri.
Gir içeri!
Geç geri. Geç.
Polis arkadaşlar, polis arkadaşlar.
Polis, polis kaldır.
Sesler polis. Yukarı çık, yukarı çık geldiğin yerden.
Gel şuraya, ne gülüyor? Yürü. Geç. Devam et.
Gel.
Ayağa kalk, üstleme yapıyoruz arkadaşlar. Kimlik. Otur bir kenara şöyle. Geç böyle.
Sok hemşerim telefonu.
Diğer taraftan.
Devam et sen.
Devam et kardeş, devam et, devam et. Yürü yürü yürü.
Yavaş, yavaş arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş.
Gir lan içeri! Geç. Aç lan kapıyı!
Geç geri.
Gir içeri!
Geç geri.
Gir içeri!
Geç.
Geç. Maskeyi tak, seri bir şekilde geç.
Yüksel bir geçsene Yüksel. Gidiyorlar aşağı bir geçsene abi.
Kalk kalk sak.
Şöyle kalk kalk.
Saklanma kalk saklanma.
Kalk. Maskeleri tak, maske.
Maskeni tak, maskeni tak.
Yürü.
Kalk.
Ya kardeşim
Kalk başkan, kalk kalk hadi bekle sen.
Hadi hadi seni bekliyorum. Hadi hadi hadi.
Aşağıda solda. Ya bu da çekiyor. Ya çekecek işte. Sana çekmen ne şimdi yürü.
Kimlik vermeyen var mı? T C'sini söylemek isteyen.
Gel buraya gel. Gel. Gel gel gel. Gel buraya gel. Hadi hadi.
Şöyle kenara bir geçin.
Kardeş hadi hadi. Gel şuraya. Ne gülüyorsun? Yürü. Gel.
Buraya gireceğiz. Bekle. Geçin böyle.
Düşüp yerinizi kıracaksınız. Geçin.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye böyle.
Geç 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 geç. İçeri geç. Düşüp yerinizi kıracaksınız.
Maskesiz kimse olmaz. Geçin. Bir saniye. Tamam şu saniye.
Geç geç geç.
Herkes kimliğini çıkarsın. Herkes. Kimliğini vermeyen var mı? Tek tek sayacağım. Tek tek sayacağım. Tamam, herkes kimliğini çıkarsın. Herkes. Kimliğini vermeyen var mı? Herkes kimliğini çıkarsın. Tek tek sayacağım. Tek tek sayacağım.
Kimliğini vermeyen var mı? Tekrar sordurmayın bana.
Şimdi kimliği olmayan arkadaşlar var mı? Abi kimliği olmayanlar şuraya alalım.
Bir tane kimlik var.
Orada
kimlik vermeyen arkadaşlar.
Kimliğini vermeyen var mı? Tekrar sordurmayın bana.
Telsize bakabilir miyim abi? Telsize bakabilir miyim?
Bir tane kimlik var.
Recep Yılmaz mıydı?
Kimlik vermeyen arkadaşlar.
dokuz yüz seksen beş sıfır altı.
Recep Yılmaz mıydı?
dokuz yüz seksen beş sıfır altı.